فماذا يطيرك كيد العبيد، فماذا يطيرك.
مجد تليد وسيروا بها نحو مجد تليد.
أخي.
هدایت kefir asi و گناهکارا.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Çıkar, menfaat ve iltifat beklemeksizin mükafatını sadece sadece Allah'tan bekleyerek hak için, halkımız için, İslam ümmetinin vahdeti için, dünya halklarının barış içinde yaşamalarını temin için, taşıdığımız hassasiyeti daha etkin kılmak için aşk ve şevkle girdik bu yola. Faziletli bir toplumun inşası ve erdemlerin muhafazası için bu inancı paylaşan, geleceğe dair endişesi olan, samimi çaba ve gayret sarf edecek herkes ile birlikte bu yolda imkan ve takatimiz el verdiği ölçüde yürümeye azimliyiz inşallah. Yıllarca halkın temel değerleri olan İslami ve insani değerlere saygılı olduklarını iddia edip, gerçekte İslam'a ait her renk ve kokudan uzak duran ve bu değerleri halkın vicdanına ya da cami ve mescitlere hapsederek ifsat ve zulüm düzenlerini devam ettiren sistemin sahipleri bu durumdan rahatsız olacaklardır elbet. Dünyanın hiçbir yerinde zulüm gören, kanları dökülen, zindanlara atılan Müslümanlar haksız yere kan döktükleri, milletin mallarını talan ettikleri, hırsızlık yaptıkları veya halkın namusuna göz diktikleri için ceza çekmiyorlar. Sadece hak ve adalet istedikleri için cezalandırılıyorlar, haksız yere tutuklanıyor, yurtlarından ediliyor ve öldürülüyorlar. Ülkemizde ve özellikle bölgemizde hak ve adaletin tesisi, huzur ve kardeşliğin hakim olması için şart olan dürüst ve ilkeli siyaseti kendimize şiar edindik. Haktan ve adaletten taviz vermeyeceğiz inşallah. Bu konuda kimsenin şüphesi olmasın.
Hakkın ve halkın menfaatleri her daim parti veya şahsi menfaatlerimizin önünde olacaktır. Üstad Bediüzzaman'ın dikkat çektiği gibi tarafgir siyaseti şeytani siyaset olarak addedip hak kimden gelirse gelsin takdir edecek ve destekleyeceğiz. Hakkı söylemek ve hakka hizmet etmek her zaman ve mekanda şiarımız olacaktır. Sürekli muhalefette kalma pahasına da olsa halkın tercihiyle seçilmiş bir hükümette iktidar olma hırsıyla kaos ortamı oluşturmayı, ekonomik krizlere sebep olmayı, halkın saf duygularını suistimal etmeye çalışmayı halka ihanet olarak görürüz.